Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Allahu Teala hayrı, hidayeti, rızasını, Resulullah'ın iznini talep etmeyen bir millete zorla hidayet etmez. Kendi halini iyiye çevirmedikçe Allahu Teala o kavmi iyi yapmaz. Yani zorla böyle bir şey yok. Siyasi model söylüyorum. Bu halk gerçekten kendi yönetimini istiyorsa her bölge kendi bağımsız adayını çıkarır. Komple Türkiye bağımsız adaylarla meclise gider. Komple. Yüzde, yüzde sekseni gitse olay biter. Yani bir oluşum. Neyin oluşumu? Halkın istediğinin oluşumu olur. Yani halk isterse hilafeti getirir. Halk isterse şeriatı getirir. Halk